Ömer Emir şimdi güvercinleri besleyecek. Güvercinler çok acıkmış değil mi oğlum? Hadi at da besleyelim bakalım. Hem kendisi yiyor hem yediği yemekten güvercinlere yediriyor. Bak etrafını sardılar senin. Hepsi mama istiyorlar. Çok acıkmışlar. Ver hadi ver. Ben de vereyim. İşte bundan böyle verelim. Hadi aşkım at bakalım. Bu tarafa gel. Bak burada çok güvercin var. Gel. Ömer Emir burada çok var. Gel buraya gel. O uzaktakini mi besleyeceksin illa? Gel hadi. Bunları at da yesinler abisi. Ben vereyim mi sana? Ha, sen kendin atıyorsun değil mi? Ben de atayım. Hı. Çok geldiler. Baksana bunlar çok acıkmışlar ya. Bak neredeyse üstüme uçuyordu. Çok acıkmışlar. Değil mi aşkım?
Ya bak ya.
Baksana ne kadar yiyorlar. Hep seni beklemişler Ömer Emir bunlar. Abimiz gelse de bizi beslese demişler. Seni beklemişler. İyi ki de gelmişiz biz ya. Biz gelmeseydik aç kalacakmış bu hayvanlar. Yazık. Bu tarafa at da bu tarafa gelsinler. Olur mu? Bu tarafa atalım.
Diyor bak şuna.
Hı. Ben de atıyorum bak. Ben de atıyorum. Güzel güzel yesinler. Karınlarını doyursunlar. Göbüşlerini doyursunlar, göbüşlerini. Değil mi bir tanem? Oy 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 nasıl kapışıyorlar bak nasıl kapışıyorlar. Senin attığın mamayı çok beğendiler aşkım. Kapışıyorlar.
Bak yemek ettim.
Ne yaptın?
Yemek.
Eline mi uçtu? Bunlar çok seviyor insanları. Bu güvercinler var ya. İnsanların dostu. Bütün hayvanlar insanların dostu ama bunlar daha çok seviyor insanları. Hiç korkmuyorlar. Şöyle atalım. Bak bir sürü toplandılar. Ya nasıl kapışıyorlar şuna bak. Bir tane ekmek atıyoruz. Hepsi kapışıyorlar. Orada da mı var? Bitirdin mi elindekini? Vereyim mi gene sana poğaça? Taş atma abisi, taş atma yazık. Ekmek at. Gel vereyim ben sana. Al bak. Al hadi. Heh, at. Kendin de yiyebilirsin. Onlara da atabilirsin.
Kafama kocaman var.
Hadi ya bakalım ha. Aferin sana.
Bak bak bak, senin attığın yere nasıl üşüşüyorlar. Nasıl koşuşuyorlar. Çok sevdi bunlar ekmekleri, poğaçaları. Taş atma abisi, taş atma, yazık. Ağlarlar bak sonra, ağlarlar, taş atma.
Bak o küçük de geldi.
Tontikim. Küçük tontikim benim. Isır, aferin sana.
Bak o küçük küçük de geldi.
Orada da küçük mü var?